Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olmasını efendim temenni ediyoruz şimdiden.
Foto, foto mu abi arkadaş?
Efendim Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Sayın Ali Karagöz ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İşkur Genel Müdürü Sayın Samet Güneş'e.
iki bin yirmi dördün ilk yarısında sunulan hizmetlere yönelik Haziran ayı istatistikleri bugün yayınlandı. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Haziran ayları arasında altı yüz doksan bir bin vatandaşımızın işe yerleştirilmesine aracılık ettik. Bu oran da geçen yıla göre yüzde on sekiz virgül üç artış sağladık. İş ve meslek danışmanlığı hizmetlerimiz kapsamında bir milyon beş yüz on bin beş yüz yirmi yedi bireysel görüşme gerçekleştirdik. dört yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yedi iş yeri ziyaretini gerçekleştirdik. İstihdam odaklı büyümenin sağlanması ve vatandaşlarımıza iş imkanı sunulması için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Değerli katılımcılar, kıymetli bakanım, bakanlık olarak bu rakamlara ulaşmak için iş gücü piyasamızın değişen ihtiyaç ve taleplerini yakından takip ediyoruz. Vatandaşlarımızın istihdama katılması noktasında gereken mevzuat değişikliklerini ve destek modellerimizi hızlıca devreye alıyoruz. Özellikle işverenlerin ara eleman ihtiyaçlarını çözmek için önemli adımlar attık. Bu kapsamda işbaşı eğitim programlarımızı ve mesleki eğitim kurslarımızı sahadan gelen yoğun talepler doğrultusunda dönüştürdük. Değişiklik kapsamında işverenlerin program süresinin üç katı olan istihdam yükümlülüğünü iki katına, istihdam taahhüt oranını ise yüzde yetmişten yüzde altmışa düşürdük.
Türkiye'de mesleki ve teknik eğitimin kazandığı ivme tamamen yerle bir edildi. Hem okullardaki öğrenci sayımız, hem öğretmen istihdamı ile ilgili süreç, hem öğrencilerimizin toplumsal saygınlığıyla ilgili olarak, toplumsal beklentilerle ilgili olarak çok ciddi bir kırılma yaşadık. Ve maalesef bu sürecin yarattığı tahribat eğitim öğretim sistemimizin içerisinden e, atılması zaman alıyor. Sizlerin destekleriyle bu tahribatı da ortadan kaldırmış olacağız. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yediden sonra İmam Hatip Liseleriyle beraber meslek liseleri de bu anlamda çok ciddi bir e, sıkıntı yaşadı. Sonrasında e, asgari ücreti oranlı bir biçimde çocuklarımızın oradan beceri eğitimlerinde ve stajlarında e, emeklerinin karşılığını alabilmeleri, iş kazalarına ve meslek hastalıklarına karşı sigortalı olmaları ve benzeri bir süreç yürütülen mevzuat değişiklikleri bu algıyı kısmen kırmaya yardım etti. Ama henüz bu algıyı tamamen ortadan kaldırdığımızı söyleyemeyiz. Ben bu vesileyle mesleki ve teknik eğitimin toplumsal algısının yükseltilmesi için hep beraber çaba sarf etmemiz gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Mücadele ettiğimiz konulardan bir tanesi bu algı. İkincisi de siz de konuşmanızda bahsettiniz. Değişen dünya, değişen konjonktür ve değişen meslek tanımları. Buna da bizim çabuk adapte olmamız gerekiyor. Bizim yaptığımız şeylerin gerek mesleki tanımlamaları, gerek eğitimleri, gerek programları, gerek eğitimci arkadaşlarımızın nitelikleri açısından biz sürekli bu sürece adapte olmak durumundayız. Bunu yapabilmek için Bakan Yardımcımız Kemal Bey, Kemal Şamlıoğlu Bey'in başında olduğu bir ekip Türkiye'yi il il dolaşıp sahada sizin ara eleman, bizim aranan eleman dediğimiz e, gençlerimizi yetiştirmek için neye ihtiyaç duyduğumuz, nasıl bir meslek profili ve nasıl bir işbirliğine ihtiyaç duyduğumuzu sektörle, meslek odalarıyla, sivil toplum örgütleriyle, sektör temsilcileriyle oturup konuşuyorlar ve buradan politika önerileri üretiliyor. Sahanın beklentilerine karşılık verecek şekilde. Biz bu politika önerilerinden hareketle e, sanırım bu hafta içerisinde yayınlanacak bir mesleki ve teknik eğitim politika belgesi hazırlığı yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla yayınlanacak. Bu belgenin içerisinde çok fazla e, sahadan topladığımız taleplere çok ciddi şekilde cevap verecek düzenlemelerimiz var. Mottomuz herkesin bir mesleği olması. Herkesin bir mesleği olsun istiyoruz. Buradan hareketle de bütün ortaokullarımızda zanaat atölyeleri kurulmasından başlayıp mesleki ve teknik eğitimde sektör içi, sektöre entegre, pansiyonlu çırakların kalabildiği pansiyonlu okullara kadar bir dizi sahadan gelen talebi hayata geçirecek adım atmak istiyoruz. Çünkü bizim ana sıkıntılarımızdan bir tanesi mesleki ve teknik eğitim ortaöğretim kurumlarımızda eğitim alan çocuklarımızın iş hayatına girmesiyle ilgili Bir problemimiz var. Yani dört yıl boyunca eğittiğimiz gençlerimiz iş hayatında değişik sebeplerle iş hayatına girmeyi çok tercih etmiyorlar. Biz bu süreci kolaylaştırmak adına çocuklarımızın bu anlamda mesleki eğitimini aldıkları alanda, sektörde istihdam edilmeleri adına bir dizi adım atıyorduk. Bunlardan bir tanesi de bugün burada bizi bir araya getiren protokol töreni. Burada da siz zaten detaylarını verdiniz. yedi alanda beş yüz otuz yedi meslek içerisinde biz meslek lisesinde eğitimini verdiğimiz çocuklarımız sektörde istihdam edildiklerinde asgari ücretin yüzde otuzu üzerinde bir zam, yani yaklaşık bugünkü rakamla, sizin yanınızda bu rakamları zikretmek doğru değil ama yirmi iki bin liraya tekabül ediyor e, diye tahmin ediyorum. E, bu çok rakam olarak önemli ama şu açıdan çok önemli. Mesleki eğitimi alan kişilerin sektörde istihdam edilirken bir ayrıcalığa sahip olması anlamında çok teşvik edici bir unsur. Ben e, bu vesileyle sizlere teşekkür ediyorum. Hem de işverene ilave bir külfet getirmeksizin bunun sağlanmış olması çok güzel. Ben protokolümüzün bir başlangıç olması, bundan sonra da bu ve benzeri işbirliklerimizin daha da artmasını temenni ediyorum.
Geldik. Böylesi anlamlı ve özel bir programa katılımlarınız için teşekkür eder, kurumlarımıza